İpek Hanım'ı gördün mü?
Görmedim efendim.
Neredesin İpek? Neredesin? Buradasın.
Senin ne işin var burada?
Asıl sen burada ne yapıyorsun? Ha? Her yerde seni arıyorum.
Dosyayı sormak için geldiysen hemen hallediyorum.
Bırak şimdi raporları falan.
Uğruna yeri göğü inlettiğiniz raporu bırak mı diyorsunuz şimdi?
İpek, konuşmamız lazım.
Benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim yok Ömer Bey.
İpek! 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 İyi misin? İpek! İyi misin?
Süheyla, günaydın kızım. Hava çok güzel, gel istersen yürüyelim birlikte.
İşim var benim.
Allah Allah. Nedir bu kızın tavrı böyle?
Şimdi biraz daha iyi misin?
Evet, iyiyim.
Şimdi gideceğiz. Otelin doktorunu çağıracağız. Seni etraflıca bir muayene edecek, tamam mı?
Hayır hayır, hiç gerek yok. Gözüm karardı. O kadar.
İpek, bu kaçıncı? Sen ne sıklıkla bayılıyorsun? Hı? Hastaneye gittiğinde doktor ne söyledi sana?
Ömer, iyiyim diyorum. Çıkmak istiyorum buradan.
Allah Allah. Niye açılmıyor bu kapı şimdi?
Ne oluyor Ömer?
Bir şey yok, merak etme.
Dışarıda kimse var mı? İçerideyiz. Kapıyı açın.
Ömer, kilitli mi kaldık burada? Ne olacak şimdi?
Hay Allah. Telefonum odada kalmış. Seninki yanında mı?
Benim de yok. Çıkamayacak mıyız buradan Ömer?
Tabii ki çıkacağız. Sen düşünme bunları. Tamam mı? Kapı açılmasa bile birisi bizi duyar, çıkarız buradan. Beni duyan yok mu?
Ay şu evlerin güzelliğine bak. Ne güzel ev yapıyor adamlar. Anneciğim şu evlere bak.
Kızım, biraz önce Süheyla'yı gördüm. Pek sinirliydi. Kavga mı ettiniz?
Yo. Benimle ilgisi yok anneciğim. Artık kimle kavga ettiyse.
Hayırlısı inşallah.
Neyse anneciğim şöyle bakalım biz bak.
Ömer.
İpek.
Ömer nefes alamıyorum. Ömer boğuluyorum. Ömer buradan çıkamayacağız biz.
İpek, İpek. Şş, bana bak. Bana bak, bana bak, bana bak. Tamam. Boğuldum falan yok, tamam mı? Ben buradayım. Nefes al bakayım şimdi, hadi. Nefes al şimdi. Al. Ver şimdi. Heh, tamam bak. Heh, bak. Nefes alıyorsun. Bunların hepsi kafanda, tamam mı? Sen iyisin. Nefes al. Tamam, şimdi de ver.
Ömer Bey.
Ben bir kapıya bakayım.
Ömer gitme.
Ömer Bey.
Dur.
Ömer Bey.
Bana bakın, kapı kapandı. İçeride kaldık, açılmıyor. Gidin birilerini bulun, şu kapıyı açtırın hemen.
Hemen Ömer Bey.
Tamam. Duydun bak. Yardım geliyor. Her şey yolunda, tamam mı? Sakın bırakma kendini. Birazdan kapı açılacak, tamam mı? Hadi şimdi nefes al ver bakayım. Al. Ver. Ver. Yanındayım, tamam mı?
Hay Allah ya. Nasıl oldu böyle bir şey? Tamam. İpek de mi içerideymiş? Orada ne işi varmış ki? Tamam, ben doktora haber verdim. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ömer Bey'i arıyorum.
Ömer Bey şu an müsait değil efendim.
Randevumuz var bizim. Ne demek müsait değil?
Beklenmedik bir durum oldu efendim. Ömer Bey asistanıyla birlikte şu anda kilitli kalmış. Kapıyı açmaya çalışıyorlar. Ömer Bey'in asistanı İpek panik atak geçiriyormuş.
Hala açamadınız mı bir kapıyı?
Ömer Bey, kapının dili düşmüş. Birazdan açacağız. Sabredin lütfen.
Nasıl sabredin ya? Çabuk olun biraz. İpek, İpek iyi misin?
Ömer.
Ömer Bey, iyi misiniz?